Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle motor yarışı oyunu oynuyoruz. İlk defa çekeceğim. Umarım sizin beğendiğiniz serilerden bir tanesidir. Bir bakayım kayıtta mı arkadaşlar? Evet, kayıtta. Neyse arkadaşlar, bir başlayalım. Sizin için çabuk olalım. Emir Baba 21 ismim. Yanında da Fırat var. Geçen videoda bisiklet şeyinde vardı. Fırat, konuş.
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, Fırat benim kankam oluyor. Fotoğraf çektik, bir sürü şey yaptık.
Kanala abone olursanız çok seviniriz.
Arkadaşlar, o Emir Anık olan diye çocuğun da kanalına girin ama abone olmayın. Dislike atın hepsine.
Evet.
Çünkü o haindir arkadaşlar. Sözde Kur'an'ı ezberlemiş ama bizim mahalledeki çocuklara hepsine küfür ediyor arkadaşlar.
Evet.
Siz yine de onu şey yapmayın. Boşu boşuna Kur'an'ı okumuş. Emir, sen bu videoyu da izliyorsan boşu boşuna o Kur'an'ı okumuşsun. O Kur'an seni çarpsın inşallah. Fıssek. Kendine bir şey zannediyorsun ha. Çok laf etmeyelim. Şey atar. Sarı dolar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi işte böyle motoru sürüyoruz. Motor gidiyor işte. Ay, gördüğünüz gibi. Motoru sürüyoruz. Motor gidiyor. Şimdi arkadaşlar, kaç seviye? Sizin için arkadaşlar bir motor alacağım. Ay, 30 milyar da gidiyor. Arkadaşlar, bu arada Fırat benim kameramanım. Arkadaşlar, konuşmayı unuttum. Arkadaşlar, çoktandır sizinle görüşmüyoruz YouTube'da. Bazı şeyler çıktığı için görüşemedik arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ama devam edeceğim.
Bu serinin gelmesi için sizlerden bir süper Bir like bekliyoruz arkadaşlar.
Kendime 100 like. 100 like atın. Aa, oyun şeyi geldi buraya. Kaç dakikadır kayıtta? Ha, bu arada internet bağlandı. Brawl Stars indiriliyor. Arkadaşlar, kusura bakmayın. Aa, yeni motor almışım. Arkadaşlar, kusura bakmayın, biraz kasabilir. Çünkü Brawl Stars indirdim. Yeni motor aldım sizin için. Ekrana gidip geliyor ya. Arkadaşlar, kusura bakmayın, arka fonda sesler falan geliyor. Bir tane yaşlı kadın konuşuyor böyle kendi kendine. Siz kusuruna bakmayın onun. Arkadaşlar ve bu arada benim arkadaşlarım ve kankalarımla videonun gelmesini istiyorsanız bu video ya da videolara 100 like ya da 200 like bekliyorum. Bir 100 like atacaksınız ha, bir şey değil.
Ve kanalına da abone olmayı unutmayın.
Yani o diğer YouTuber'lar gibi değil ha. Onlar diyor yok 10.000 like falan. Onlar çok abartıyor. Ben bir 100 istiyorum yani. Akrabalarınızla da paylaşabilirsiniz bu videoyu. Paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Hadi neyse. İnşallah olursunuz. İzleyip geçmiyorsunuz. Ve Hüseyin, sana diyorum, sen hala benim kankamsın, devam ediyorsun. Ben seni seviyorum. Demin aradın, inşallah şimdi aramazsın. Neyse arkadaşlar, yeter ya bugünlük. Çünkü bugün telefonu çok kullandım. Tamam arkadaşlar, bu serinin devamını istiyorsa kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Nerede?